Evet, yeni bir YouTube bölümüyle daha karşınızdayız.
Yapısını çözdüm ya.
Bayağı bir zorlu gidiyor, devam ediyor. Lastikleri sıkalım. Benim antidot vurmam lazım. Yine aynı ekiple devam.
Ya da ölünce tekrar sıfır oynasın ya.
Doktor, oyun doktoru. Harun, Razor, Halit, Halit.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Halit Halit. Halit Halit işte. <laughs> Halit.
Halit 06.
Ha, Halit 06. 06'ını unutma.
Kaynak yaptınız mı?
He he.
Civara yakayım böyle. Oh.
Öyle bir.
Yemek yok mu burada? Ben zehirlenmişim abi.
Hayır.
Var.
Yetiştim mi?
Yemek yemem lazım ya.
Zehirlenmiş yemek işe yaramıyor.
Yetiştirim oraya mı?
Antidot vurmamız lazım iğne.
Ha.
Benim ayak kırık.
Benim de kırık.
Antidot olan var mı?
Yok işte, ben de ona baktım da yok.
Ne? Yok değil mi hiç abi?
Aa, mangal var. Dur şu mangal yapalım.
Oo bak burada arkada scrapler varmış. Hiç bak bak.
Harun abi. Dur bir tane doldu.
Bir sürü scrap buldum burada.
Var.
Oo maşallah.
Dolabın içinde dolu. Dolabın içinde de var.
Var mı?
Var tabii.
Ne var mı?
Tamam abi onaralım mı abi?
Ha, onaracak şey yok.
Daha fazla.
Malzeme yok canım. Yemek diyorum ben.
5 tane bulmuş.
Abi buldum ya, scraplerle onarmıyor muyuz?
Tamam, tamir ediyorum şu an ya. Hani bitti işte. Aha bitti. <laughs> Bu
Hı?
O yılan zehrini faydası yok.
kadar.
Ha. Sakat olan burada yemek var. Gelin. Sakat olan yemek var.
Han abi.
Sakat olan.
<laughs>
Abi bence oyunun geliştiricilerine söylemek lazım.
Araba sağlam.
Karavanın içindeki fırın nasıl çalışmaz yemek yapmak için yani?
<laughs> Abi bırak artık ya.
Bozuk bozuk.
Burada fazladan burger var.
Gaz bitmiş gaz.
Ne burger var orada?
Biz kampa gelmişiz ya. Hadi gidince karılarımız dövecek bizi ya. Şimdi nereden gideceğiz?
Boşanmasaydı. Mağaraya işte aşağı.
Tabii ki
Şuraya gideceğiz.
Burada burger var abi bir sürü.
Şuraya gideceğiz.
ha, buradan gideceğiz. Buradan.
Anladım. Haydi bakayım gençler.
Kaptan şoför Harun.
Arabayı çalıştırıyorum. Parktan alıyorum.
Göm hadi göm. Yemiyor kimse.
Buradan geri vites alıyorum.
Halit.
Doydum ya ben gel sen gel.
Evet o.
Bende yılan zehri var.
Mangalı da arabaya koyak lazım o.
Ben de
Bozuldu ya. Bir kere yakınca bozuluyor.
Gel Harun, buradan gideceğim bak, suya düşürme arabayı.
Yok yok. Tamam. Buradan. Anladım. Binin siz. Herkes araca.
Araçtayız abi. Gel Harun abi. Kadir abi.
Tamam.
Aman abi camdan aşağı düştüm.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Cam yokmuş.
Gel gel.
Of.
<laughs>
Şimdi çok
Of yok.
Hop kaptır hop.
tehlikeli. Hop hop, dışarıda adam kaldı. Adam düştü suya.
Hop hop.
<laughs>
Tamam.
Adam böyle kontrolcüm olmuş ki.
Karaya
Beni bıraktı gidiyor.
Ben hop hop deyince şey başka.
Karaya adam düştü.
Tamam.
<laughs>
Devam et. Devam.
Hazır mıyız? Tamam devam.
Evet.
Bas gaza Harun, bas gaza.
L'ye bas L'ye.
Hı?
L L.
İkiye tak.
Ha.
Aha. Ses geldi.
Bas Harun, korkma, buralar serbest.
Temkinli gitmeyi severim.
Müzik geldi lan. Yak sigara Kadir abi.
Yok yeter.
<laughs>
Gidince hanımdan da karıda dayak yiyeceksin ama. Sen onu düşün.
Aha. Orman yanıyor.
Aha. Orman yanıyor. Bas Harun bas. Ora bura attın sigara izmaritini.
Ha.
Hep Harun abi.
Böyle bir izmarit koca ormanı yakar işte.
Hep Harun abinin hizmetleri.
Tepemde kim varsa
<laughs>
şimdi kucağıma oturtacağım onu. <laughs> Hiçbir şey göremiyorum.
<laughs>
Başın, başın üstüne yerimiz yok. <laughs>
<laughs>
Neden?
Ya işte öyle sigara içe ora bura atarsanız Harun direkt yapıştıracaksın. Yanarız bak. Oturun arkadaşlar. Emniyet kemerlerinizi takın. Ha dur dur, yangın söndüreceğiz.
Yangın söndürücü var sağ tarafta.
Dur dur.
Hop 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 hop.
Hop.
Kim düştü lan aşağı?
Halit. Ben düştüm. Tabii sıkıntı yok. Burada lootlar var ekstra.
Ali mi? Neredesin? Ananı sikeyim aşağı düş.
Gel evet burada tahta var. Gel gel.
İş bana mı kaldı şimdi?
Yok yok geliyorum, köprü kaldı.
Hayda.
Ne oldu?
Ana ben de düştüm aşağı.
Aferin lan.
Yapıştır.
Ay amına koyayım <laughs> gene gitti başa.
Temiz. Vur yapıştır Harun abi.
<laughs> Ormanı söndüreydik la.
Yapıştır. Ya, yavaş gelme. Direkt bas.
Ya siktir et ondan biz gidelim.
Öyle deme bak la. Öyle ora bura atıyorsun hep, sigaraları atıyorsun ora bura, sonra yanıyor ormanlar böyle işte.
Olmaz. Ya ben mi yaktım amına?
<laughs> Belki senin attığın izmarit yaktı.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Nereden biliyorsun?
Yapıştır yapıştır. Devam.
Ya da ateşe su dökmedin Halit.
Olabilir.
Araba tepemden geçti ya. Bekleyin de binelim arabaya.
Aşağıda ev var la.
Gel gel direkt tahta hazır. Tahta hazır gel gel.
Tamam içeride bekleyin değil mi?
Ha gel, tahta varmış gel. Gel gel gel, tahta var gel.
Hazır hazır tahta yok. Hazır hazır yok.
Buradan buradan. Sonra buradan. Sonra buradan. Sol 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 sol. Aşağı düşecek.
Dur.
Geri gel.
Oo.
Dur. Dur.
Çok gittim. Abi sakın.
Dur. Dur abi dur. Panik yaptırmayın. Ben halledeceğim.
Sol bu taraf bu taraf.
Halledeceğim abi. Ben de. Konu bende.
Binelim mi arabaya?
Beni siz iyi yaşa.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Hep ya.
Bu kadar sigara içersek biraz az yaşayacağız gibi ama.
Hep ya. Bindim. Devam et.
Nereden?
Kapıdan. <laughs>
Ya dümdüz devam et. Yok ben sana diyorum nereden devam edecek? Şimdi Harun yukarı doğru döndüreceksin. Bu tali yolu da kim akıl ettiyse <laughs> çok güzel bir güzergah ayarlamış.
Hep 65 kilometre yazıyor. Hep bitmiyor <laughs> abi 65 kilometre.
65 kilometre değil o. Yolun numarası o.
65. Yol.
Ya biliyorum lan.
Amerika'da öyle ya.
Soldan. Direkt sol yapacaksın.
Aha.
Harun abi. Direkt sol, direkt sol, direkt sol. U çekeceksin gene.
Çekme şeye geldik.
Ha, U çekeceksin ya. Bir şey yok burada. Topladım lootları. Devam devam devam.
Yok mu?
Evet.
Lootları topladım. Ha.
Devam edelim mi?
Edelim.
Devam devam.
Burada bitirmeyelim. <laughs>
Dur.
Yani.
Daha ne 10 dakika oynadın ya.
Bitti.
<laughs> 10 dakika kayıt. 10 dakika kayıt alıyor.
<laughs>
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 Şimdi nereden gidilecek? Düz mü?
Devam devam.
Köprü, köprü, köprü.
Aa, aşağı düşeceğiz. Aşağı düşeceğiz. Aşağı düşeceğiz.
Aşağı düşeceğiz.
Alo aşağı düşeceğiz.
Harun.
Allah'ım.
Reset at, reset reset.
Bir.
Hiç uğraşmaya gerek yok.
Hayır hayır. Vinç tak. Vinç tak.
Checkpoint zaten.
Vinç tak. Vinç tak.
Yok checkpoint zaten.
Bakamıyorum.
Vinç, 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 vinç. Vinç, vinç, vinç.
Bakamıyorum.
Vinç.
Bir dakika. Elimde düşmüş.
Direkt checkpoint zaten ya. Reset atsak olurdu.
Taktım.
Yo yo.
Çektir. Heyecanlı heyecanlı.
Çek.
Çek.
Geriye doğru mu?
Öne doğru lan.
Öne doğru mu?
He?
Abi sol arabanın sol önünden ağaca doğru bağlayın ki düzlensin.
Hadi. Biz öyle yaptık da. Hadi. Hadi.
Haydi.
Aha günleri bitti.
<laughs>
Olsun. Gene en azından denedik.
Restart atmamıza gerek yokmuş. Oyunu attı zaten. <laughs>
Evet, ses 1 2 döneme.
Ne oluyor lan?
Geliyor mu ses?
Alo? Alo?
VF.
Hadi abi.
VV.
Kadir abi?
Şey.
Kadir abi?
Aha, ses kapatın.
<laughs>
Mangal var.
Devam devam ya.
Dur şu mangal arabaya koyaydım.
Bas bas ayı gelecek burada.
Tamam dur.
Bas bas.
Dur. Duracağım.
Bas bas ayı gelecek.
Ha?
Durma durma. Bas. Direkt karşıya bas.
Durma bas.
Bas ayı geliyor.
Han abi köprünün yarısı yok.
Direkt bas bas işte bas orada tekerleri tutturacağım.
Dikkatli.
Bas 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 durma. Bas ayı geliyor yoksa.
Hadi hadi.
Bas bas bas.
Lan basayım bas gitmiyorum.
Han abi sıçtı.
<laughs> Bas bas hala.
Ortası düştü.
Reset reset gene reset.
Aşağı düştüm.
Ha, reset reset. Reset reset.
Anam sikime düştü.
Ya.
Orada direkt basacaksın ya. Hiç durmadan.
Aşağı düştüm. Ben bineceğim arabaya ya bu sefer.
Sen
Arkadan elinde mangalla koşa koşa.
tamam ve.
Ve bastınız mı? Benim geliyor mu ses tabii?
Ya amına oyun içinde konuşsak daha iyi ya.
Harbiden ha. Bas bas yapıştır. Hadi ne yapıyorsun? <laughs> Köpükle.
<laughs>
Köpüğü tutmuş eline.
Harun burası çok tehlikeli bak.
Gene reset.
Lan kim aldım ben?
Ha vinç işte vinç.
<laughs>
Vinç vinç.
Reset. Ya vinçlik bir şey yok buraya ya.
Her şey reset.
Burası şeyle geç.
Abi vinç diyorsun da nereden ineceğiz?
Reset reset.
Çatıdan.
Vinçlik bir şey olmuyor burada. Araba boşa bak. Arabayı şu ikisinin arasından geçirmen lazım Harun abi. İn bak aşağı.
Vin.
Bak inip şu ikisinin arasından.
Yok anladım da biraz
O zaman reset işte reset.
kaydı. Sağa doğru kaydı.
Aha işte reset atak.
Ana düştüm aşağı.
İlk bir yere bak öyle geçtin ya burası da aynı. Bak şu arkayı geçtim mesela. Aynı burayı da öyle geçmen lazım.
Tamam.
V.
Ve. Devam et kaptan. Arkadan vermeyen kalmasın.
Kaptan bütün yol geçiyor.
Havadan. <laughs> Hadi sık. <laughs> Yala. Sınırsız Halit istediğin kadar sıkabiliyorsun.
Ayı geliyor arkadan.
Yapıştır.
Sen devam et.
Bitmiyor.
Sen boş ver ayıyı.
Arabanın içinde sıkmıyor.
Ha? Helal be. Bak geçtin. Yapıştır yapıştır hiç durma.
Önüne geçme Halit şoförün.
<laughs> Öyle değilim ya.
Yapıştır yapıştır. Devam devam.
Bu hala önüne geçiyor ya.
Devam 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 devam.
<laughs>
Sola döneceksin abi.
Lütfen bebeleri kucağımıza alalım. <laughs>
<laughs> Kadir Bey küçüklerin parası uzatılmamış.
Para yok.
Hayda. <laughs>
<laughs> Evet Harun şeyden gideceksin. Şu sağdan gideceksin. Sağdan nereye gidecek?
Doğru doğru çıkıyor. Bas bas bas.
Bas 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 bas.
Şu solda köprüye çıkacağım.
Sol. Hadi iyi gidiyoruz.
Maşallah diyek.
Nehirde yıkanmamız işe yaradı hadi. <laughs> Tamam. Sağdan.
<laughs> Gel temiz hava.
Tam buradan gideceksin.
Allah ya.
Aşağı duman atılmış.
Ha.
<laughs>
Ya Kadir abi alırım kucağıma bak.
Düşeceksin şimdi aşağı. <laughs>
Gel hadi gel.
Kornaya ne basıyorsun? <laughs>
<laughs>
Sol sol.
Kadir abi oturdu yan koltuğa.
Arabada döndü.
<laughs> Kopilot. Yeter yakma Kadir abi. <laughs> Yaktım bütün onu. Bas bas.
Eve gidince yiyeceğimiz dayağı düşünüyorum. <laughs>
Temiz temiz, sıkıntı yok yolda.
Yak bir cigara.
Dümdüz git. Eve gitmeden kendimizi zehirleyelim de. <laughs>
Ha.
Dayağın acısını hissetmeyiz. Uyuşturalım kendimizi. <laughs>
Mantıklı.
Öyle. Böyle
Öyle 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 öyle.
<laughs>
Böyle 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 böyle.
Şey, aslında oyun içinde bulsak daha mantıklı değil ya.
böyle böyle böyle.
Kapane.
Ha, oyun içinde konuşabilir aslında.
Oyun işte konuşabiliyorsun.
Vallahi Discord'u kapatalım ya.
Hadi kapatalım.
Discord kapattınız mı? Tamam kapattım Discord.
Ne oldu lan? Dur.
Alo.
Dur Discord'u kapatacağım ben.
Aç ışığı, aç ışığı.
Işığı aç dayı.
Yak ateş, yak ateş. Ateş yak ateş. Yak ateşi yak.
Checkpoint, checkpoint.
Evet.
Evet, bir bölüm daha kapatalım burada. Bundan sonraki bölüm mağara bölümü.
Ne kısa bölünmüş. Aa bak burada şey var.